Merhaba herkese. Bugün e- güvenli yazılım projesi olarak e-ticaret sitesi yaptım. İlk kullanıcı olarak giriş yapıyorum. Ürünler tarafından ekledim. Satın aldım. Siparişlerim tarafından aşağıda gözüküyor. Şimdi admin tarafına geçelim. Projemde üç tane rol atadım. Birisi misafir, birisi kullanıcı, bir de admin olarak. Misafir olarak zaten ekran açılıyor. Ana sayfaya girmeye çalışıyorum ama giremiyorum. Çünkü yetkim yok. Şimdi admin olarak giriş yapalım. Admin yetkileri de ürün ekleme. Ürün ekliyorum. Laptop. Güzel olsun. Buradan admin yetkisi olarak düzenleme ve silme yetkim var. Gördüğünüz gibi sildim. Bunu düzenliyorum. Tamamdır. Çıkış yaptım. Şimdi sizlere kodlarımı göstereceğim. Hızlıca. Hemen başlayalım. Gerekli açıklamaları saldırı yapacağım zaman göstereceğim. Tamamdır. Şimdi saldırıya geçelim. Şunu kapatalım. İlk saldırım Broken Access diye geçiyor. Yetkisiz erişim demek. Direkt ürün ekle sayfası geliyor. Başka şeyler de deneyelim. Order. Siparişlerim kısmında gözüküyor. Sepet boş gidiyor. Şimdi sizlere şimdi bir de product'ı göstereyim. Yani ürünlerimi. Product. Burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci saldırımıza geçelim.
S Q L injection yapabiliriz. Bu bize S Q L injection demek giriş formunda kullanıcı adı olarak or eşit bir eşittir bir eklemi kurduğu zaman giriş yapmamıza olanak sağlıyor. Hoş geldiniz diyor. Gördüğünüz gibi giriş yapabiliyorum. Şimdi size üçüncü saldırımı göstereceğim. Sonra kodları nasıl düzelttiğimi anlatacağım. Üçüncü saldırımda password hash, yani, yani şifreleme açığı diye geçiyor. Şunu başlatalım. İlk önce güvensiz tarafımıza bakalım. Sorgu oluşturayım. Gördüğünüz gibi kayıt, kayıt olan kullanıcının şifresi hashlenmemiş olarak gözüküyor. Bu bir güvenlik zafiyetidir. Şimdi bir de şeyini yapalım bunu. Güvenlik tarafındakini yapalım. Gördüğünüz gibi kayıtlı kullanıcıların şifreleri hashlenmiş olarak gözüküyor. Şimdi bir de bu son yapmadığım S Q L Injection ve Broken Access'li güvenli yazılım projemde yapayım. Güvenli olarak oluşturduğumda. Bakalım. Pardon, yanlış oldu. Kapatmamız lazımdı. Gördüğünüz gibi hata alıyoruz. Bir de şey deneyelim. Broken, Broken Access tarafını. Bakalım giriş yapacak mı?
Gördüğünüz gibi bir şey yapmadı. Şimdi kodların nasıl düzelttiğime geçelim. İlk önce şey tarafını göstereyim. Broken Access tarafını. Gördüğünüz gibi şu kod satırı sayesinde kod bloğu sayesinde kullanıcının oturumdaki rol bilgisi okunuyor. Eğer rol boşsa veya admin değilse ilgili sayfaya erişimini engelliyor. Kullanıcıyı indeks sayfasına yönlendiriyor kısacası. Bir de güvensiz de göstereyim bunu. Gördüğünüz gibi hiçbir rol atanmadığı, atanmadığı için direkt sayfa açılmasını sağlıyor. Yani bir güvenlik zafiyetidir bu. Burada gördüğünüz gibi tüm kullanıcının ürünleri gö- gösterilebiliyor. Erişim kontrolü yok. Yetkisiz bile bu yetkisiz bir insan bile bu sayfaya erişebilir. Herkes ürünü ekleyebiliyor. Yetki kontrolü olmadan düzenleme sayfasına erişebiliyor. Yani kısacası büyük bir güvenlik zafiyetidir bu. Şimdi ikinci açımızı göstereyim. S Q L Injection kodunu. İlk, tamam. Bu kod satırı sayesinde buradaki kullanıcı gelen kullanıcı adı ve şifre değerlerini doğrudan S Q L sorgusunun içine gömüyor. Bu çok ciddi bir güvenlik zafiyetidir. Şimdi bunu nasıl düzelttiğimi göstereceğim. Yani şu yapı sayesinde şimdi bu yapı sayesinde kullanıcı gelen değerler S Q L diline çevrilmeden önce otomatik olarak temizleniyor ve zararsız hale getiriliyor. Böyle düzelttim. Şimdi bir de Broken Access tarafını Broken Access tarafını göstereceğim size. Bu da buradaydı. Heh, Broken Access tarafında da şifrelerim hashlenerek veri tabanına kaydoluyor. Gördüğünüz gibi. Bir de şey tarafını göstereyim. Gördüğünüz gibi customer rolü atanıyor, misafir rolü. Şifrelerim hashlenmiyor. Hashlenmeden veri tabanına gidiyor kısacası. Bugün söylemek istediğim bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.